Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesinden Doktor Melisa Öçbe, yapay zekanın hastalıkların teşhisinde ve tedavisinde sunduğu kolaylıkları ve kanser ön tanısı potansiyelini anlattı.
Doktor Melisa Öçbe, Türkiye'de birçok klinikte yapay zeka destekli tanı sistemlerinin aktif olarak kullanıldığını söyledi. Diş hekimliğinde yapay zekanın radyolojik görüntülerde diş çürükleri, kanal tedavileri, gömülü dişler ve kemik kayıplarını yüksek başarıyla tespit ettiğini belirtti. Yapay zekanın ayrıca henüz gözde görülmeyen kist, lezyon ve patolojik yapıları da erken aşamada gösterdiğini vurgulayan Öçbe, bazı kanser türlerinde ön tanı potansiyeline de sahip olduğunu ifade etti. Kişiye özel tedavi planlamada da yapay zekanın büyük kolaylık sağladığını aktaran Öçbe, hastaların yapay zeka destekli muayenelerde durumlarını daha iyi anladıklarını söyledi. iki bin yirmi dört yılından itibaren Diş Hekimliği Fakültesi'nde yapay zeka uygulamalarının eğitimde de kullanılmaya başlandığını ve öğrencilerin bu teknolojiden büyük fayda sağladığını belirtti.
Panoramik radyografiyi yapay zeka ile analiz etmek için buradaki analiz et butonuna basmamız yeterli. Ve görüntüyü incelemek için de e, sonrasında CranioCAD'in bir arayüzü olan web sitesine aktarılıyoruz. Burada e, hastamızın panoramik röntgenini mevcut birçok anatomik noktası ve patolojik durumuyla beraber izleyebiliyoruz. E, daha öncesinde yapılmış dolguların altında oluşan yeni çürükleri, ki bunlar ağız içi muayenede gözle gözükmeyen noktalar. E, bunları röntgende e, yapay zeka bize buradaki e, madde kaybı e, olarak işaretliyor ve e, bunları görebiliyoruz. E, diğer çürükleri, yeni oluşmaya başlamış diğer çürüklerini görebiliyoruz. E, ve bunların parlaklığını, e, görüntü e, renklerini ve vurgularını e, değiştirebiliyoruz. Bunlar hem hastamıza mevcut durumu anlatırken bize çok faydalı oluyor, hem de öğrencilerimize e, bir e, radyografik anatomi e, semineri esnasında kullanabiliyoruz.
Kandıra.